Geliyor. Hani geçmişteki M H P buna biraz uyardı ama şu anki M H P, evet tam onu söyleyeceğim.
A K P ortaklığındaki A K P ortaklığındaki M H P uymayabilir.
M H P buna uymaz. Ben ben öyle düşünüyorum.
Saygı duyuyoruz.
Peki nasıl?
Söyleyecek hiçbir söz yok.
Bak bir bak bir şey söyleyeyim. Bir programda gördüğün gibi hocam hiç itiraz etmedi. Sen de etme, konuyu değiştir.
<laughs> Peki konuyu değiştireyim. Ee, biraz aslında e, şimdi sen M H P ile ilgili söyledin ama
Sen konuyu değiştir ama ben meclis başkanına sesleneyim. yirmi dokuz Ekim'de C N N'e meclisi açtın. Bize niye açmadın? Hani normalleşme?
ne oldu hocam bilmiyorum konuyu.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, öncekini söylüyor. Şimdi ne var önümüzde?
otuz Ağustos var.
Ee, otuz Ağustos mu? otuz Ağustos için bir çağrı yapmak lazım.
Ne oldu hocam bilmiyorum ben.
O şeyde yirmi dokuz Ekim'de hoca meclise yayın yapmak istedi.
Evet.
Mecliste prosedür birçok şey oldu. Dediler ki işte basın kartı o bu falan açmadılar. Kendileri bir yayın yaptılar. Hoca da oradan Numan Bey'e kızgın. Değil mi hocam?
Aynen öyle. Hani normalleşme?
O zaman normalleşme yoktu ama.
Meclis başkanı şemsiyeyi açması gerekirdi.
O zaman normalleşme yoktu.
Numan Bey'e yakışırdı. Ama oturdu kendisi C N N'de. Hakan'ı çok seviyorum. Hakan'ın karşısına oturdu. Kendisi orada konuştu.
Şimdi konu nerede?
Niye yalnızca o meclis C N N'e mi açılacak?
Konu, konu nerede meclis başkanına geldi?
İktidara yakın olduğu için mi?
Peki siz bunu Ekim'den beri niye içinizde tuttunuz?
<laughs> Ya konu nerede meclis başkanı?
<laughs> Onu onu söyler misiniz?
Hadi yok, bir başka bir şey var o zaman.
İşte normalleşme diyorsunuz ya.
Ha, hoca diyor ki yani meclis başkanı da normalleşsin diyor. otuz Ağustos'la ilgili
Normalleşme. otuz Ağustos'ta ben program yapmayacağım.
M
Onun için açsa da olur, açmasa da olur.
Peki.
Hayır, otuz Ağustos'ta meclis açmasının bir anlamı yok ki. otuz Ağustos e, alanın alandan yayın yapılır.
ya hocam normalleşme diyoruz.
Meclisten değil.
Uzlaşı diyoruz. Bir yerde uzlaşalım diyoruz. Siz sürekli uzlaşamadığımız yerlerden getirip şey. Ya uzlaşacağımız yerlerden başlayalım.
İşte ben de onu anlatıyorum. Bak dikkat et, ben de uzlaşamaz işte. Diyorum ki sizler yüce makamların sahibisiniz. Bizler ise aciz kullarız.
Bana demiyorsunuz değil mi? Şey millet yanlış anlamasın.
Mümkün.
<laughs> Bana dönüp söylüyorsunuz da.
Hayır, dikkat et. Meclis başkanının aynı zamanda beyefendi halifesi.
O ne demek hocam ya?
Ne demek?
Ne demek o? Halifesi ne demek?
Beyefendi.
Ya meclis başkanıyla Sayın Kurtulmuş'la hocamı ben aynı üniversite beraber tanıdım.
Ha.
Aynı gün tanıdım. Aynı tarihlerde tanıdım.
Hoca, hocam mıydı?
İkisi de hocam.
Dedi. Şey,
Sadece onlar değil. Aysel Çelikel de hocam, Necdet Tekin de hocam, Masum Türker de hocam, Sait Sevgener de hocam, Ateş Vuran hocam rahmetli.
çok iyi hocalar vardı. Bak dikkat et bak. Bak say, saydıklarına bakar mısın abi? Yani öyle, öyle bir kadroda öğrencilik yaptılar ama tabii Nevzat da pırlanta öğrenciydi.
Ha, ben o kadroda bir şey söyleyeyim mi? Ben eğer yoldan saptıysam, yoldan sapmışsam bunların günahıdır.
Pırlanta.
<laughs> Yok, eğer ben doğru yoldaysam onların sevabıdır. Yani şimdi kalkıp hocam, yani ikisinin arkadaşlığında şimdi öyle bir şey söylüyor ki öğrenci olarak benim araya girmemi istiyor. Benim haddime mi?
Şeyde, üniversitede falan şey, çok iyiydi.
Peki ben bir son konu açayım istiyorum. O da Akşener Erdoğan görüşmesini biraz konuşalım.
Çok iyiydik. Siyasete geldi, öyle oldu.
Vallahi Akşener Erdoğan görüşmesi siyaseti de hepimizi de bir sarsıyor. Fakat sorun şu.
Sayın Musavat Dervişoğlu da biraz önce tweet attı. Sayın Akşener de bir açıklama yaptı. İsmail Saymaz'ın ismini verdi. İsmail biraz önceki programda, senin programında anlattı.
Evet, İsmail haberin arkasında.
Anlattı fakat yine aynı yere geldik. Aynı yerde duruyoruz. Vatandaşın kahvedeki bizim Aydın var Karagümrük'te. Onun söylediği şeyle söylüyorum. Ya abicim ne konuştunuz? Bunu çok basit anlatırsanız her şey biter.
Basit anlatırsınız ya.
Dersiniz ki biz Sayın Akşener'le devlet meseleleri konuştuk. Bitti. Biz Sayın Akşener'le kişisel dostluğumuza binaen kahve içtik. Bitti. Biz Sayın Akşener'le İYİ Parti'nin meselesini konuştuk. Bitti. Biz Sayın Akşener'le anayasa meselesi konuştuk. Bitti. Şimdi bir şey söylemediğiniz takdirde
Ya ya da gelir der ki işte Meral Hanım bana örnek olsun diyor. İşte hani çocuğuna iş talep etti. Ne olacak? Bitti ya, bu kadar basit. Ne olacak abi? Ya bireysel bir şey konuştunuz ya genel bir değerlendirme.
yani şimdi şöyle milletvekilleri Sayın Akşener'e yakın vekiller üzerinden konuşuluyor.
Nedir bunun ya? Gizemli hale soktular.
E şimdi mesela bugün Musavat Bey o tweet'i attı, tamam da e Sayın Akşener farklı bir değerlendirme yapsaydı Musavat Bey ne yapacaktı? Yani şimdi bunlara gerek yok ki. Gerçekten bunlara gerek yok. Yani ben benim anlamadığım şey böyle toplumun gözü önünde bazı şeyler olduğunda hiçbir şey olmamış gibi davranılıyor. Mesela İYİ Parti Kongresi'nde İYİ Parti Kongresi'nde kimin kimi desteklediği biliniyor.
Ya işte demokrasi kültürü olmayınca böyle oluyor ya.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi bir yana konuluyor.
Çok yaşa.
Yani şimdi Cumhurbaşkanlığı görüşmesinde kardeşim bir sürü şey var. Bu yıpratıyor mu? Yıpratıyor. Bak Cumhurbaşkanlığı makamını yıpratıyor. Sayın Akşener'i yıpratıyor. İYİ Parti'yi yıpratıyor. Siyaseti yıpratıyor. Ya iddialar havada uçuşuyor. Çıkarsınız diplomatik olarak bir, bir cümle ya bir cümle yaparsınız, çıkarsınız ve işi bitirirsiniz. Peki onun üzerinden neler neler yazılıyor? E bir sürü insanın hakkına giriyorsunuz.
Değil mi?
Bir sürü insanla ilgili iddialarda bulunuyorsunuz. E onlar bunun doğru olmadığını ifade ediyor ama ne konuştuklarını söylemiyorlar.
Ya düşünsenize, iddiaya bakar mısınız ya?
Yani
Meral Hanım'ın özel kalem müdüresi hanımefendinin Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklif edildi. Ya akla ziyan işte. Neler yazıyorlar ya?
hocam iddiaları ben
Esma Hanım.
Ha, Esma Hanım.
iddiaları topladım. Kaç tane iddia var?
Neler yazıyorlar Nevzat ya?
Yani bir Meral Hanım'a İçişleri Bakanlığı teklif edildi. Meral Hanım'a Cumhurbaşkanlığı Yardımcısı teklif edildi.
Hı hı.
Meral Hanım işte Yargıtay işini çözmeye gitti. Meral Hanım kendi oğlunun işini çözmeye gitti. Meral Hanım da ya şimdi o kadar çok şey var ki. Yani bu Sayın Cumhurbaşkanı da yıpratır. Yıpratıyor da o makamı da yıpratıyor. Bunlara gerek yok.
Peki tersten düşünelim. Acaba bütün bunların bu şekilde konuşuluyor olmuş olması Meral Hanım'ın hoşuna gidiyor olabilir mi?
Ne şekilde gidecek? Yani İYİ Parti'de ihraç meselesi bile gündeme gelen bir genel başkanı mı konuşacağız?
Konuşuluyor.
Öyle biliyorsunuz birçok insan, birçok insan
Ne bileyim ya.
Peki ben başka bir şey soracağım.
kurum özür hocam bir genel başkan kongreyi bırakmış, Ve partinin genel sekreteri, genel başkanın konuşmaları bizi bağlamaz diyor.
Tamam.
Daha bundan ötesi var mı?
Daha ne olur?
Yani siz bu zarar veren, zarar veren bir iş.
Doğru söylüyorsun. Çok.
Bu şey bir iş değil ki.
Tabii tabii. Kendisine zarar veriyor partiye. E benim üzerinde durduğum konu siya- Türk siyasetine zarar veriyor arkadaş.
Ben
Bir türlü yerli yerine oturmuyor işte. Şu kültür oturmuyor.
ben şunu merak ediyorum mesela. E, Meral Akşener siyasetteki yerini nasıl buldu? Erdoğan karşıtlığından buldu, öyle değil mi? Bugün Erdoğan'ın bu kadar yakınında olması
Hem de Devlet Bey karşıtlığından yer buldu.
e, biraz da evet.
Evet. İkisine de. İkisine de.
E, ne işine yarayacak onun?
Niye Erdoğan'ın karşısında hikayesini konuşuyoruz hep? Meral Hanım Erdoğan'ın hiçbir zaman için karşısında çok olmadı ki.
Niye bütün söylemleriyle
Yani Devlet Bey'in
Söylem olarak.
karşısındaydı?
ha, söylem, siyasi söylem olarak yani sonuçta
Söylem olarak söylüyorum.
Siyasi söylem.
aile dostları. Sonuçta çok uzun süredir görüşüyorlar. Birbirlerini çok iyi tanıyorlar. AK Parti'nin kuruluşuna davet edilmiş.
En ağır grup toplantılarını Meral Hanım yaptı bugüne kadar.
Devlet Bey de yaptı zamanında.
Ha doğru, onu da unuttum.
C H P de yaptı.
Bu ya siyasetçi.
Sayın Cumhurbaşkanı da C H P'ye söyledi.
Söyle ya, ne, ne kadar ağır hakaretler ettiler İpek ya.
Yani bunlar hepsi oldu Türkiye siyasetinde. Evet.
Düşünüyorsun böyle. Bu kadar ağır hakaretlerden sonra.
Ya biz Süleyman Soylu'yu bile unuttuk ya.
E tam bunlar yapıldı. O yüzden ben ısrarla hep şunu ifade. Benim zaten açıklama yapılmasındaki şeyim bu. Yani ben ikisinin ilişkisini biliyorum. Hani arkadaşlıkları, dostlukları, ailece görüşmeleri, İYİ Parti, şey AK Parti'nin kuruluş sürecinde Sayın Abdullah Gül'ün anlatımları vesaire. Ya burada mesele hani bunun bu şekilde konuşulması ikisinin de işine gelen bir şey değil. Yıpratıyor. Yani mesela bir iki gün konuşursunuz, dersiniz ki böyle bir görelim. İYİ Parti'deki tepkileri görelim. Bak bu bir siyasettir. Yani bunu ortaya atarsınız. İYİ Parti'de Mustafa Bey'in tavrını bir görelim. Muhaliflerin tavrını bir görelim. Koray Bey'i bir görelim. Bunu dersiniz. Sayın Cumhurbaşkanı bir anayasa meselesinde ben böyle merkezileşirsem İYİ Parti ile ilgili acaba AK Parti hakkında ne düşünüyor? Bunu, bunu bir iki gün görürsünüz. Bunu ben siyaseten anlarım.